Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlerle çok can alıcı bir konuyu ve bu konu üzerindeki düşüncelerimi yine çok kısa ve öz bir şekilde paylaşacağım. Bugünkü konumuz birilerinin allaya pullaya insanlara pazarladığı ve ismini yeni dünya düzeni dedikleri, benim ise yeni dünya tufanı olarak tanımladığım konu. Tufan deyince ya çok büyük bir yağmur, kasırga ya da Nuh tufanı hep aklımıza gelir. Evet, ortada bir tufan, felaket ve yok oluş var. Fakat bu kez işin içinde insani özün, ahlaki ve semavi tüm değerlerimizin de yok edilişi var. İşin en tehlikeli ve can alıcı tarafı da burada zaten. Çünkü öz demek tohum demektir. Siz eğer özü yok ederseniz bundan sonraki gerçekleşmesi gereken yeniden dirilişleri de imkansız hale getirirsiniz. Burada yok edilen ne? İnsani özümüz, ahlakımız ve semavi değerlerimiz. Bu durumda Nuh tufanından yola çıkacak olursak, ortada eğer bir tufan varsa kurtulmak için de bize bir gemi lazımdır. Bugün bu gemi farkındalık gemisidir. Yani her şeyi körü körüne kabul etmeden ve boyun eğmeden her şeyin farkına vararak ya da farkında olarak hareket etmektir. Bunu yapamıyorsak da farkındalık duygusuna sahip insanlarla birlikte hareket etmektir. İlk yapmamız gereken bu. Gemiye bindikten sonra yapmamız gereken şey ise bundan sonra yaşamımızı sürdürebilmemiz için gerekli olan her türlü bitki ve canlıdan yanımıza almaktır. Nuh gemisinde olduğu gibi. Peki biz bunu neye çevireceğiz? Buradan yola çıktığımızda farkındalık gemisine bindikten sonra artık dikkat etmemiz ve çok önem vermemiz gereken şeyler ise şunlardır. Sağlık, gıda, mekan, zaman ve bilgi. Farkındalık duygusuna sahip olduk ve bundan sonraki yaşamımızda sağlığımızın, gıdamızın, mekanımızın, zamanımızın, sahip olduğumuz ve olacağımız bilgilerin değiştirilip dönüştürülmemiş olması ya da bize ait olması veya bizim kontrolümüzde olması gerekiyor. Bu durumda bizi asla istedikleri hale getiremezler ve asla yok edemezler. Burası çok önemli. Tekrar ediyorum. Farkındalık duygusuna ulaştık ve farkındalık gemisine bindik. Bundan sonraki yaşamımızda mutlaka ama mutlaka sağlık, gıda, mekan, zaman ve bilgi konularının tamamen bizim kontrolümüzde olması gerekiyor. Bu durumda Allah'ın izniyle yeni dünya tufanında yok olup gitmeyiz ve şeytani düzenin hedeflerine ulaşmasına engel olmuş oluruz. Allah yar ve yardımcımız olsun. Başka bir videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.